Biz Erva Spor Okulları sayısını arttıracağız. Operasyonlarımızı kesinlikle ve kesinlikle her yıl bir öncekinin üstüne koyacağız. Bazen konuştuğumuzda şey diyorum, geçen sene daha yüksekti, bu sene niye daha fazla? Ama biz kendimizle de yarışır hale geldik. Şimdi düşünün, suçluları yakalıyorsunuz, belli bir sayıya geliyor artık, ondan sonra <laughs> daha çok mücadele etmemiz gerekiyor.
Adam içeride neyi yakalayacağız, değil mi?
Şimdi asayişle ilgili konular çok polemiğe açılması mümkün konular. Çünkü ben %100 bitti diyemiyorum. Ben bu konuştuğum dakika itibariyle bile Kayseri'de bir yerde bir suç işleniyor olabilir. Bazen sistemle karşılaşıyoruz. Ya tamam, Kayseri asayişi için büyük mücadele verdiğini söylüyorsunuz ama hala devam ediyor. Kesinlikle devam ediyor. Ama azalarak devam ettiğini söylüyorum. Bakın ben bu konuda şeffaf olacağım. Şeffaf da oldum. Hangi suç oranında azalma sağladıysak bunu açık söyleyeceğim. Hangisinde başaramadıysak söyleyeceğim. Evden hırsızlıkta ilk geldiğimiz günlerde şehirde çok ciddi bir feryat vardı.
Faciaydı. Evet.
Şimdi
Kadın çeteleri oluşmuştu artık ortada.
bunu evden hırsızlıkta %40 bir azalma sağladığımızı ben hem suç başvurularından görüyorum, hem adliyedeki başsavcımızla konuştuğumuzda müracaatlardan görüyorum.